Merhaba arkadaşlar, bugün saçımı tıraş ettim. Evet, videoyu bitiriyoruz. <laughs> Ben şaka yaptım. Ne videonun üçüncü bölümü. Evet arkadaşlar, ikinci videoda gördüğünüz gibi yumurta yapmıştık. Ve bugün de devamını yapıyoruz. Evet arkadaşlar, ilk yumurtamızı alıyoruz. Yumurtamız yumuşamış arkadaşlar. Ve suyu dolduruyoruz. Bu kadar yeter. Şimdi ne yapıyorduk? Çeviriyor muyduk? Arkadaşlar kuruluyoruz. Kuruluyoruz. Kameraman kuruluyoruz bak. Bak arkadaşlar. yirmi bin like gelirse dördüncü bölüm gelecek. Şaka yapıyorum. yirmi bin like gelmese de dördüncü bölüm gelecek. Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Evet. Yumurtamız hazır. Atayım mı? Evet arkadaşlar. Aa, kırılıyor. Şurası kırılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Top haline geldi yumurtamız. Evet arkadaşlar, videomuz o kadardı.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Yumurta böyle bir. Evet arkadaşlar. Şimdi savaşımıza geçelim. Brawl Stars oyunumuza geçelim. Anladığınız gibi yumurtanın devam devam savaş bölümü. Yanımda Meryem var ve
Merhaba.
yeni Brawl Stars girdi. Ona Brawl Stars oynayacağız.
Ben tek hesaplaşma yok ki.
Aynen. Evet arkadaşlar, başlayacağız. Ben sekiz bit alıyorum. Meryem Meryem sadece bir şey var.
Ben de ben de bir tablet.
Bir de var. Evet arkadaşlar, Meryem gelmiş güzel bir kim, kim like gelirse Meryem, Meryem videolar gelecek. Gelmese de gelecek ama ben hazır ver.
Hazır mısın?
Hazır versin. Evet arkadaşlar, birinci elimize başlıyoruz.
Birinci ücret.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi ben bir proyum. Biraz sesini kısalım. Vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum.
Aldım. Vur vur.
Meryem kaç, Meryem kaç.
Ben kaç ay öldüm.
Tamam, ben aldım, aldım.
Al. Ben geliyorum geliyorum.
Çıkıyorum. Buraya güçlendir, güçlendiricimi attım. Gel bak, burada daha da bir, iyi hasar veriyoruz. Bunun, bunun içine gir. Poco, Poco öldü. Evet arkadaşlar, like gelsin, like. Abone, abone olmayanlar Abone olmayı da unutmayın.
Ah!
Ben öldüm.
Eyvah öldüm. Ben geliyorum.
Dur, dur, dur ben geliyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Like, bir like patlaması gelsin ya.
Ben seni korumak için gelmiştim.
Aa, Barley, Barley ölmedi. Barley'de bir tane elmas var.
Hadi. Özel gücüm.
Poco'yu öldürün. Oyunu attın mı?
Evet attım.
Tamam. Oyuna dur, canlı olsun.
Ah yine öldüm.
Aa, tamam Barley'i de öldürdüm. Ay ben öldüm. Kaç kaç. Diğer nita.
Lan kaç. Geliyorum lan yanına.
Arkadaşlar. Ben biraz sessiz olayım. Ya kaç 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 kaç. Beni koru. Beni koru.
Tamam koşuyorum.
Adamı koru.
Gel lan buraya. Öldüm. Sıra sende.
Evet arkadaşlar. Bu, bu videoda bir karakter gelirse vallahi çok sevineceğim. Meryem'e El Primo Ender bile olsa, çünkü daha El Primo'su da yok.
Hayır bu oyuncu. Hayır.
Yıldız oyuncu.
Devam.
Devam değil. Devam basma.
Devam.
Sen devam basamıyorsun. Devam basamıyorsun. Evet arkadaşlar, bir yerimiz bayağı güzel oynanıldı.
Aha açıyorum.
Evet arkadaşlar, bir El Primo çıksın.
Şimdi ben arkadaşlar şimdi kutu açıyorum.
El Primo. Kutu açıyor. Savaş kutusu. Bas bakalım.
Hayır çıkmayacak.
Arkadaşlar bu arada yumurta videosunu beğen, ben, beğendiyseniz Meryem de gelecek. Meryem her türlü gelecek yani.
Yine erkek geleceğim. Aa sonra ben şey e, bir, biraz daha sonra değiştir işte.
Bir el daha oynayacağız. Dur ben karakterimi değiştireceğim. Hmm, sen de alayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim sendim var.
Uykucu. Uykucu var.
Uykucum var.
Benim hala karakterim yok.
Aa bu arada arkadaşlar yıldız güçleri açılacak. Ve başlayalım.
Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırım.
Ama en güçlü adamlar geldi.
İnşallah hazırım.
Çünkü ben o on altı rütbeyim ya. Güçlü adamlar gelecek.
Evet.
Tamam.
Yine Onita.
Şimdi de başka. Oğlum siz...
Ana saklandı saklandı. Gel.
Tamam geldim geldim.
Gel lan buraya.
Ee, aldım mı?
Oh.
Aldım. Kaçıyorum. Ah be.
Öldü mü?
Öldüm.
Eyvah.
Rosa da hepsi.
Geliyorum ben.
Rosa ben de geliyorum.
Hepsi adamı.
Yani geldim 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 geldim.
Şuradaki bir karakterleri.
Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Ben şuradaki karakterim.
Görünmez oldum. Kaçıyorum.
Ben geliyorum.
Kaçıyorum. Kaçtım. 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 Ama canım yok. Öldürüm da öldürüm. Tamam bunu öldürdük. Ay ay öldürüm ayıyı. Aa!
Gel lan.
Gel buraya Rosa. Aa Rosa beni öldürecek. Şurada nerede? Bizim, bizim, bu, bizim yere gel. Şurada adam var. Burada adam var. Beni Burada.
Gel
Burada.
Geliyorum.
Gelme.
Gel oraya git.
Bir elmasım var. Oraya git. Aa, öldüm ya.
Aldım ben.
Meryem üstüne yanına gitseydin ya. Öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Öyle.
Öldü mü?
Hayır.
Oğlum.
Geliyorum. Ben öldüm.
Neredesin?
Lan buradayım.
Sen demiyorum, adama diyorum.
Anam. Rosa'yı öldürürüm.
Öldürün lan şunu.
Ben Rosa'yı öldürebiliyorum.
Rosa'yı öldürün. Rosa'yı öldürün. Hayır, Rosa'yı öldürün. Ya arkadaşlar çok kötü gitti. Ben sekiz bit alsaydım mahvetmiştim ya. Ben sekiz bit aldım.
Ee,
Evet arkadaşlar bu, bu maçımızda
vallahi bilmiyorum. Keşke keşke Rosa çıksaydı bana.
evet.
Benim sıfır.
Evet arkadaşlar. Bu eli kaybettik.
Oh, ben bitireceğim valla, açmayacağım.
Ya ver ya.
Hayır.
Ya ver ya.
Bitiriyorum, açacağım, karakter çıkacak.
Atarım. Atarım. Ya ver ya. Çıkacak bak. Alp'den çıkar. Bak bunu da çıkacak. Göster.
Allah söylesem çık çık Allah. Allah lütfen.
Oh Rosa! Arkadaşlar Rosa geldi.
Vallahi fena yapacağım onları.
<laughs> bir de, bir de Rosa istiyordu. Evet arkadaşlar Meryem'e Rosa geldi. Ben yine sekiz aldım.
Bir direkt Rosa geldi ha bana.
Vallahi. Aha Meryem şimdi mahvedecek. Meryem sen yokum olacaksın böyle.
Tamam ben yakınladım. Hazır mısın?
Şimdi mahvedeceğiz yargı. Arkadaşlar yargı da atacağız adamları.
Vallahi. Yumuşak. Gel lan.
Arkadaşlar yumurta videosunda netlerin olmadığını söyleyeyim Meryem'in. Meryem'in olmadığını yok. Ama saldı saldı saldı.
Gel lan ya.
Evet.
Al gel.
Hem kaçacağım yer yok. Hem kaçacağım yer yok. Em, em ya. Benim internet biraz kötü biliyor musun? Bizim evimizi ve şey para öldürmemiz lazım. Oğlum para Para nerede Tara? Tara nasıl çıkıyor ben? Tara arkadaşlar. Ay! Öldürdüm Tara'yı. Öldürdüm. Tara'yı öldürdüm. Kim aldı? Meryem kaç. Onu öldür. Ya of ya. Aha ya. Arkadaşlar çok
Ama bunlar hepimiz öldüreceğiz.
hepsi şu an Rico'da. Robot'a.
Baba.
Aa, öldürdüm. Öldürdüm.
Gel lan buraya.
Onu öldürdüm. Rico. Hayır Rico'da. Ya. Rico bayağı güçlü. Ben, ben de Rico aslında. Benim de Rico. Ama hiç oynamıyor. Ya bizim elimizde bir şey yapamıyor.
Buraya.
Ya. Ya. Ya biz kaybediyoruz?
Vallahi beş.
Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bir elde oynayıp kamerayı kapatacağım. Çünkü bu kadar yeterli. Arkadaşlar bir el daha oynayacağız. Bu son elimiz. Ben pipe alıyorum.
Neden biliyorum.
Evet arkadaşlar bu son elimiz. Bunlar, bunu kazanırsak çok güzel olur.
Aa, arkadaşlar direkt gideceğim ben.
Ne?
Ne?
Başla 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 başla. Başla başla başla.
Yine onu niye?
Ben biraz.
Aha aldım.
Hadi Meryem. Meryem adamsın. Bunu da öldür. Adamsın Meryem.
Ben vallahi ben
Öldürdüm ben onu. Meryem gitme. Gitme. Aa, öldürdük öldürdük.
öldürdün mü? Tamam.
Kaçıyorum ben. Ben kaçtım. Ay gel burada.
Nerede?
Burada. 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 Meryem, Meryem, Meryem.
Gel lan gördün mü?
Aa, bir de, bir de Rosa var.
Bu sende.
Rosa. Kaldırdım. Bak. Onu öldür. Kaç Meryem.
Öldür. Çıkar. Öldüreceğim.
Aa, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Al sen onu al, al. Kol, al, kol, kol. Meryem, ya, kol yapsana. Biri aldı. Kol öldü. Öldü kol.
Gel lan. Öldürüyorum.
Hayır.
Hadi dört tane vardı. Al onu. Al. Akıllısın.
Hayır. Kaç, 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 kaç.
Kimden Tamam koltuğu tutacağım.
Kol, kol, kol. Hepsi koltukta.
Kol. Sen kaç gel buraya.
Hayır. Hayır, kaçamadım. Tamam, ben kol yanındayım. Üç, iki, bir. Evet arkadaşlar.
Aferin.
Benim kutum geldi mi? Kutu geldiyse videoyu aç bakayım.
Tamam. Ay gelmedi. Arkadaşlar, aa hesaplaşma.
Evet, hesaplaşma açıldı. Bir de hesaplaşma oynayalım mı?
Aa, arkadaşlar bunlar oynayacağız.
Gel bir de hesaplaşma oynayalım.
Hesaplaşma oynayacağız.
Tamam. Şimdi ben alayım. Seçtim.
Sen oğlum.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Evet. Bu son elimiz.
Evet.
Arkadaşlar ben oyun oynamak istedim.
Evet.
Oğlum ikinci olalım, birinci olalım.
Bari bir daha ama bence birinci. Ne oldu lan?
Sık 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 sık. İnternet kötü. Arkadaşlar internet kötü. Ya böyle böyle.